Mızmız Çocuk. Mızmız Çocuk ailesinin biricik oğluymuş. Hırçın mı hırçın, inatçı mı inatçıymış. Her şeye mızmızlanırmış. Hiçbir şeyi beğenmez, her şeye kusur bulurmuş. Hiç durmadan söylenirmiş. Her zaman halinden şikayet edermiş. Bu haliyle hiç çekilmezmiş. Annesi onu mutlu etmek için her dediğini yaparmış. İstediği her şeyi alırmış. Ama bizim mızmız çocuk yine de mutlu olmazmış. Çünkü annesinin aldığı hiçbir şeyi beğenmezmiş. Hiç güzel değilmiş, ben bunu beğenmedim diyerek mızmızlanırmış. Mızmız her şeyden çabuk sıkılırmış. Yaptığı hiçbir işin sonunu getiremezmiş. Eline aldığı ne varsa bir süre sonra sıkıldım der kaldırıp atarmış. Mızmız her akşam geç saatlere kadar otururmuş. Erken uyumazmış. Annesi onun uyuması için elinden geleni yaparmış. Ama Mızmız bir türlü uyumazmış. Uykusunu alamadığı için ertesi gün hırçın olurmuş. Her şeye kızar, sinirlenirmiş. Oğlunun erken uyumamasına çok üzülen annesi bir gece Mızmız'ın odasına gitmiş. Mızmız ise yatağında bir o yana bir bu yana dönerek oflayıp pufluyormuş. "Oğlum, neden erken uyumuyorsun?" diye sormuş annesi. Mızmız, "Odamda yalnız yatmaktan korkuyorum. Sen de benimle yatarsan belki uyurum" demiş. "Benimle yatmazsan ben de uyumam" diyerek başlamış ağlamaya. Annesi onun ağlamasına dayanamamış. Öpüp koklamış, uyuyana kadar onun yatağında yatmış. Ona uyuması için Kurt ile Kuzu'nun masalını okumuş. Bir süre sonra Mızmız'ın gözleri kapanmış. Annesi Mızmız uyuyunca üzerini örtmüş, kendi yatağına gitmiş. Mızmız o gece mışıl mışıl uyumuş. Ertesi sabah ilk defa gülümseyerek uyanmış. Mızmız çocuk yemek de seçermiş. Bazı yemekleri sever, bazılarını sevmezmiş. Sevdiği yemekler olursa yer, sevmediği yemekler olursa yemezmiş. Sevmediği yemekler olduğunda annesine dönerek, "Benim sevdiğim yemekleri pişirmemişsin. Ben bunları sevmiyorum, yemeyeceğim" diyerek itiraz edermiş. Bir süre sonra Mızmız çocuğun karnı acıkırmış.
O zaman annesinden gizli dolabı karıştırıp canının istediği yiyecekleri yermiş. Bir akşam Mızmız çocuğun karnı çok acıkmış. O akşam annesi onun sevdiği yemekleri pişirmiş. Mızmız çocuk hemen mutfağa koşmuş. Burnuma mis gibi kokular geliyor. Karnım çok acıktı," demiş annesine. Annesinin pişirdiği yemekleri görünce ağzını şapırdatmaya başlamış. Mızmız'ın böyle davranması annesini mutlu etmiş. Hep birlikte yemek yiyeceklerini düşününce çok sevinmiş. O arada Mızmız'ın babası işten gelmiş. Akşam yemeği hazırlanmış. Mızmız çocuk da masaya oturmuş. "Nefis olmuş anneciğim," diyerek yemeğini yemeye başlamış. Ama o da ne? Mızmız çocuk tabağındaki yemeği bitirmeden hemen masadan kalkmış. "Doydum, daha fazla yiyemeyeceğim," demiş. Tabağını masanın ortasına doğru itmiş. Babası Mızmız'a, "Yaptığın doğru değil. Tabakta yemek bırakılmaz. Yemeğini bitirmelisin," diyerek kızmış. Mızmız çocuk suratını asmış. Kendi kendine söylenmeye başlamış. "Yemeyeceğim. Doydum. Doydum diyorum ya. Duymadınız mı?" Babasının tüm uyarılarına rağmen tabağında yemek bırakarak masadan kalkmış. Çizgi film izlemek için televizyonun karşısına oturmuş. Tam o sırada bazı sesler duymuş. Bu sesler dışarıdan geliyormuş. Odanın perdesini aralayıp dışarıya bakmış. Bir çocuk dışarıdaki çöpleri karıştırıyormuş. Mızmız çocuğun neler yaptığını merak etmiş. Pencerenin önüne oturup bir süre onu izlemiş. Sonra onun çöpten bulduğu ekmeği yediğini görmüş. Mızmız gördüklerine inanamamış. Çocuğa çok acımış. Yaptıklarını düşünmüş. Kendisinden utanmış. Sonra da kendi kendine, "Ben annemin yaptığı yemekleri beğenmezken bazı çocuklar çöpten ekmek toplayıp yiyorlar," demiş. "Demek ki bu yemekleri bulup yiyemeyen çocuklar varmış," diye düşünmüş.
Hemen annesinin yanına gitmiş. Gördüklerini anlatmış. Annesi, "Haydi o zaman o çocuğun da karnını doyuralım," diyerek ona da yemek vermiş. Mızmız çocuk da yarım kalan yemeğini bitirmiş. Annesiyle babası yemeğini bitirdiği için çok sevinmiş. Bundan sonra da hiçbir konuda mızmızlık yapmamış.